Allah'ım. Allah'ım sallanma ya Rabbi. Oh, sallanıyor ki haydi ki.
Telefonumu aldın mı?
Ha, ha. Olduğunu anlatabilir misin hocam? Nasıl oldu? Yani şu an anlatamıyorsunuz. Bayağı bir şey. Evet, burası Samsun'un Terme ilçesi.
Felaket bir durum.
Değerli izleyicilerimiz, okuldan şu an çocuklar dışarıya alındı. Ee, on dakika bir evde sallantı var. Sallantıyı tabii gören okulda da aynen bu durumda görülüyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi tüm Terme'de okulda çocuklar şu an faydası olma derecesi, herkes ailesiyle çocuklarını alıp eve götürme değil, kimi arabalarda duruyor, işte eve giremiyorlar. Evet, e, şu anki son dakika görüntülerimiz.